Merhaba herkese, Nazan Akıncı ben. KOSGEB'in ve BUİKAD'ın ödüllü kadın girişimcisiyim. Akka Kalıp olarak otomotiv sektöründe varlığımızı sürdürmekteyiz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, kadının konumunu yükseltme, demokrasi kültürünü geliştirme adımına şahsım ve Akka adına destek veriyorum. Biliyoruz ki kadın toplumun en etkili, en yönlendirici, birleştirici ve koruyucu unsurudur. Kadın yaşamalıdır. Tüm dünyada emekçi kadınların dil, ırk, kültürel, cinsiyet farklılığı gözetmeden yaşama hakkına sahip olmasını ve yükseltilmesini, saygı görmesini diliyorum. Bana bu challenge'ı yollayan Nermin Atalay, BUİKAD Başkanı Oya Eroğlu'na, İpek Yalçın'a ve Uludağ Koleji'ne teşekkür ediyorum. 8 Mart Dünyayı Döndüren Kadınlarımızın gününü kutluyorum. Ben de bu challenge'ı erkek egemen bir sektör olan inşaat alanında kadın girişimci olarak varlığını sürdüren Zuhal Saka'ya yolluyorum.